Zorlu hayat şartlarında ay sonunu getirmeye çalışanlara tavsiyeler. Özellikle son dönemde hayat pahalılığı iyice artmışken ay sonunu getirmek adeta bir sanat haline geldi. Bu sanatı icra etmek öyle kolay bir iş değil. İşte ay sonunu getirmenize yardımcı olacak minik tavsiyeler. Sabah yemek yeme, öğlen şirkette aban, akşam yeme. Yaşamak için ye, yemek için yaşama. İhtiyaç olmadan yeni kıyafet alma, lüks. Kombi yakmak yerine kazakla otur, gider kız. Evini tutabildiğin kadar küçük tut, yalnızsan 1+0, evliysen 1+1, 4 çocuğa kadar 2+1 yeterlidir. Bu hem temizlik, ısınma, elektrik, mobilya gibi masrafları azaltır hem de misafirleri engeller. Şarjlı tüm aletleri şirkette şarj et. Beyin bedava. Önünü göremeyeceğin ana kadar lamba yakma. Televizyon izliyorsan zaten lamba yakma. Spor yapma, hem paran gider hem acıktırır. Sana para vermeden yapmak istersen semt parklarındaki aletler emin ol yeterlidir. Utanma. Sahile yakınsan koş. 2 alet çalış yeter. Yok sahile uzak, parkta yapamam dersen P90X diye bir şey var. Hem de bedava ha. Ben çok memnunum. Yok illa salona para vereceğim de dersen artık ne diyeyim. Banyoyu o günlere denk getir de su tasarrufu yap bari. 5 kilometrenin altındaki yerlere arabanla gitme. Parti, yemek, toplantı gibi davet ve organizasyonlara her zaman kaynak ol ama kendin düzenleme. Evinde yemek yapacaksan veya davet vereceksen piyasayı takip et. Balık uygunsa hamsi tava, pahalıysa çorba, tavuk, makarna güzel yapıldığında puan alan uygun besleyici yemeklerdir. Örneğin bütün tavuk 8 TL, çorba 2 TL, makarna 2 TL, salata malzemesi 3 TL gibi 15 liraya 6 kişilik bir yemeğe çıkartabilirsin. Alışveriş için mahalle marketleri çok uygundur. Markaya takılma, siyasi de düşünme. Siyaset bir tiyatrodur. Sen kesene bak. Yeşillik alacaksan semt pazarları çok iyidir. Üşenme. Bir sebze haddinden pahalıysa alma. Ya don olmuştur ya halciler grev yapmıştır. Umurunda olmasın. Akşam yemek yiyeceksen fasulye ucuzsa fasulye al, börülce ucuzsa börülce, ıspanak ucuzsa ıspanak, karnabahar ucuzsa karnabahar. Bunlar 2 lira 5 lira arası gider gelir. 2 TL iken al. İşte sana 2 liralık sağlıklı akşam yemeği. Özellikle patlıcanı takip et. Patlıcanı sev. Patlıcan yapısı itibariyle nedense ekmekle giden bir gıdadır. Tek başına rahatça doyurur, yanına bir şey istemez. Gelirinin en azılı düşmanı olan ilk 5 maddeyi giyim, yemek, barınma, fatura, hobiler vesaire listele ve bunları aklına geldikçe döv. Viski içen de zevk alıyor, köpek öldüren de. Bunu unutma. Önemli olan ortam ve ruh hali. Hobilerini masrafsız hale getirmeye bak. Örneğin gitar seviyorsan YouTube'da sıfırdan profa kadar eğitim alabileceğin ve çalacağın birçok kanal var. Keşfet.
70 lira verip evine sınırsız internet bağlatacağına, internetten anlamayan denyo komşunun sınırsız internetine ortak ol. Hepimizin bu tarz komşuları vardır. Şifreyi biliyorsan direkt dal, bilmiyorsan kırmaya çalış. O da olmadı faturanın yarısını ödemeyi teklif et. Ama isteyene kadar ödeme. Kimisi tenezzül bile etmez. Ayık ol biraz lan. Futbol seviyorsan ekipmanları olan arkadaşlarına aranı iyi tut. Maç gününden bir gün önce hal hatır sor. Gittiğinde de 2 paket patlamış mısır götür. O da çay demlesin. 2 liraya maç izle, sosyal ol biraz.